Merhaba değerli hocalarım. Buna benzer videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Soru: Cenaze yıkamak nedir? Cevap: Farz-ı kifayedir. Soru: Mesbuk nedir? Cevap: Namaza sonradan yetişen kişiye mesbuk denir. Soru: Abdestsiz ezan okunur mu? Cevap: Evet, okunur ama mekruhtur. Soru: Fey-i zeval nedir? Cevap: Güneş tepe noktasındayken cismin mevcut olan gölgesidir. Soru: Fecr-i kâzib nedir? Cevap: Ufukta dikey olarak dar bir şekilde görülüp sonradan kaybolan yalancı aydınlığa denir. Soru: Fecr-i sadık nedir? Cevap: Ufukta günün ilk aydınlığının genişlemesine, yayılmasına denir. Sabah namazı vaktinin girdiği andır. Soru: Yolcu 48 saatlik süre sonunda mukim oldu. Mesh müddeti devam eder mi? Cevap: Hayır, devam etmez. Soru: İstidraç nedir? Cevap: Küfrü ve günahı sabit kimselerde kendi isteklerine uygun olağanüstü hallerin zuhur etmesidir. Allah Teala böylece onları daha fazla küfre duçar kılar. Soru: Cem'i takdim ve cem'i tehir nedir? Cevap: Arafat'ta öğle namazının farzının arkasından ikindi namazının farzını kılmak cem'i takdim, Müzdelife'de akşam namazını yatsı namazı ile birlikte kılmaksa cem'i tehirdir. Soru: Mestin müddeti ne kadar? Cevap: Mukim olanlarda 24 saat, seferilerde 72 saattir. Bu süreler ilk alınan abdestin bozulmasıyla başlar. Soru: Berzah hayatı nedir? Cevap: Kabir hayatı demektir.
Soru: İrhas nedir? Cevap: Peygamberlik görevi verilmeden önce onlarda görülen olağanüstü hallerdir. Kundak'ta Hz. İsa Aleyhisselam'ın konuşması buna örnektir. Soru: Abdeste ağzıma su vermedim. Abdest olur mu? Cevap: Evet olur. Çünkü sünnetin eksikliği abdeste mani değildir. Soru: Kur'an'ın kaç çeşit hükmü vardır? Cevap: İnanç hükümleri, ahlaki hükümler ve ameli hükümler. Soru: Mutlak ve mukayyet sular nedir? Cevap: Mutlak su tabiattaki yağmur, kar, deniz, ırmak ve kuyu sularıdır. Mukayyet su, kavun, karpuz ve benzeri gibi meyvelerin sularıyla aslı mutlak su olduğu halde rengi, kokusu, akıcılığını kaybeden sulardır. Yepyeni bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.